Evet arkadaşlar, bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün X ekibiyle beraber yargı modunu da açtık. ERANGEL'ın içinden geçeceğiz. Kanala bir abone olun, bir de like'ınızı alırım. Şimdiden iyi seyirler. Oy oy oy, gelin gelin gelin.
Uy.
Biz de sizleri bekliyorduk.
Tamamdır. bir, iki, üç,
Evleri alıyorum.
Haritaya da uzamazsın.
üç, üç.
bir, iki, üç, dört, beş takım abi. üç solumuzda, iki sağımızda.
Evlere uzuyor Ömer.
Aynen.
Onlar da mı evlere geliyor? Evlere geliyorlar. Evlere geliyorlar.
Şuraya inen var.
Evlere mi?
Yok yok yok.
Enemies ahead.
Şuraya inen var bir ekip.
Oha. Eve eve gelen var bak,
Şu eve,
Enemies ahead.
şuraya geldi.
şu eve inen var.
Location.
Arkaya gelen var. Hemen sarıda. Verme onlara silah. Bir kere de onlara silah verme değil mi? Silah bulan.
A K buldum. Gel, A K var, U M P var, gelin.
Bende şey var. Siz söyle. Zon var. Tamam, bir bomba buldum. Bir bomba denemesi yapayım.
Adam silah bulmuş bana deniyor ya.
Aşağıda.
Nerede tam?
Buraya ya.
Çıktı aşağıdan.
Marked a location.
Hadi be. Çok vurdum. Şurada önde.
Enemies ahead.
Hayır bot.
Yunus abi vur onu.
Yunus da bana vurman lazım hacı. Çek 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 çek. Tamam.
Adamı gördüm şurada duvar arkası.
Marked a location.
Duvar arkası, aynen aynen.
Çok yedi, çok yedi. Abi Yunus abi dikkat et, solunda adam var Yunus
Bomba geldi önüme.
Bomba.
abi. Oha, ikisini de ben baymışım ya.
Helal Yunus abi.
Tövbe estağfurullah.
Sen de baymışsın kardeşim.
Bırak.
Ben biraz cam basacağım.
Yunus abi.
Tamam gel.
Allah bot değilmiş o. Pardon.
Bunların sonuncusu olabilir. Nerede?
Karşı var.
İleride abi. Te- şeyin orada, kamyonun orada.
Aa gördüm gördüm. Kaçıyor. Burada burada eve girdi.
Marked a location.
Yunus abi bitir onu.
Atlıyor. Atlıyor burada burada burada. İki üç kişi geliyor.
Başkası da sıkıyor ona.
Geliyorlar geliyorlar.
Marked a location.
Mehmet abi gitme Mehmet abi.
Ya, bende sadece pompalı kaldı.
Aldım birini.
A- Onu da aldım.
Oy.
Oyna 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 oyna.
Adamsın.
Geliyor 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 geliyor. Karşıdan geliyor Ömer. Şurada.
Marked a location.
Karşıda. Bomba atabilir, dikkat edin. Duvar arkasında Ömer önde.
Tamam ben oraya bakmıyorum.
Ömer canı bir. Şurada bir canı bir.
Marked a location.
Dalayım mı?
Ah.
Şurada şurada.
Marked a location.
Helal.
Bomba at dedim oraya ya.
Helal helal helal.
Ömer dikkat et.
Yok gelmedi buraya.
Arkadan ses var Yunus abi.
Geliyorum hemen. Bir canımı basayım.
Se a abimmiş ya.
Buldum.
Tamam tamam abimmiş.
<laughs>
Burada bir bot var
Enemies
Abi adama
diyor.
ahead.
fişek atmış. Fişek atmışlar fişek.
Marked a location.
Çatışıyor lan.
yirmi mi?
Tank geldi abi şeye. Aa, adam orada. Hangarın orada.
Evet şurada adam.
Enemies ahead. Watch out.
Uzakta da var. Edo geldim senle.
Gel abi sen önden devam et abi. Dur ben gireyim biraz. Nerede işaret adamlar?
Şunun ön tarafı.
Abi hangar hangar.
Şunun ön tarafı da
Enemies ahead.
Şurada gördüm birini.
vardı.
Watch out.
Çarpışıyorlar abi. Devam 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 hiç durmayın. Aga Samuray. Soldalar, soldalar. İkisi sağda bak, şuradalar, solda da var.
Aynen şurada da var.
Marked a location. Enemies ahead.
Gel abi gel Yunus abi gel gel.
Gel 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 çabuk gel.
Bak o ayağın orada da var. Ses oradan geliyor.
Watch out.
Ayağın orada da var.
Aynen ayağın orada var.
Yunus abi bekle, Yunus abi bekle, Yunus abi bekle.
Yunus abi bekle arkandayız. Yunus abi bastılar. Onlar da bastılar.
Abi pompalı var. O pompalıya dikkat ya. Pompalı var ya.
Önümde.
Önümde.
Gördüm.
Kill çal. Solunda kill çal. Kill kill var.
Marked a location.
Solunda.
Helal.
Solunda kill var solunda.
Marked a location.
Şurada şurada şurada. Vur vur vur.
Marked a location.
Kill var orada.
Lan yok burada kimse.
Vur vur. Gel buraya gel buraya.
Adam burada.
Burada burada Yunus abi. Helal.
Oy aldım aldım aldım.
Adam burada.
Şeyi de
Sol gel gel Yunus abi gel. Yunus abi gel.
Geldi, gel, geldi.
geldim geldim.
Burada önümde.
Bitti mi şimdi, ne oldu bura?
Yo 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 adam var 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 var.
Ver bakayım. M, M dört M dört M dört ver şunu. O direğe doğru var mı hala acaba?
Olabilir abi. Devam et. Abi çok güzel çıktık buradan, devam et gitmemiz lazım. Suyun kenarına bak.
Burada burada. Adam.
Hayırdır lan hayırdır.
Aldınız mı? Helal.
Lan suda iki
Tut Yunus abi tut.
Yunus abi gel, Yunus abi gel.
tane bot yüzüyor. Suda iki tane bot yüzüyor.
Tamam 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 al onları al onları.
Çok iyi.
<laughs> Abi. İyi oldu.
Beyler serinlemeye mi geldiniz?
Size sağlık.
Ha üç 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 oldu abi.
Bir tane var abi.
üç tane.
Burada da var.
Marked a location.
Yunus abi üç tane e-sporcumuz var ya. Adamlar serinliyor. <laughs>
Lan bunlar baya baya yüzüyor.
Adamlar serinlemek için çıkmış abi yola.
Helal kardeşim. Üçümü de verdin. Bir de pusuyor ya. Bitirecek ya.
I got supplies.
Getirmiş. üç x var bunda isteyene. Ver.
Alırım ben abi.
Alırım abi.
Ya da Ömer, Ömer alsın.
Bir vereyim kardeşim.
Var var.
Bir tane benzin var. Birini basıyorum.
Oraya gözüküyor. Aa dur uçak geçe atar şimdi.
Aynen aynen.
Hangar hangar. Oraya dikkatli girmen lazım ha.
Hangarlı evler. Abi sıkıntılı.
Şu önümüz ya. Şu önümüz.
Enemies ahead.
Arkamızdan gelen de olabilir. Dikkatli olun.
Kulübeye de durabilirsin.
Enemies ahead.
Kafa da atabilirsin.
Yo yo.
Çatı
Çatıda çatıda
Dikkat et çatı.
Çatı
çatı çatı.
çatıda.
çatı.
Canı bir, onun canı bir.
Burada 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 önünde önünde burada.
Canım bir, bir dakika.
Çat.
Evet.
Canım çok kötü, canım çok kötü.
Bomba geldi.
Tamam can bas can bas.
Bas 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 canınızı basın.
Az canını, ben buradayım.
Bomba geldi içeri, içeri bomba geldi. Adam çatıda herhalde hele.
Çatıda çatıda. Alalım onu.
Dur bir dakika. Bir dakika Yunus abi.
Son bir zaten.
Tamam Yunus abi gel. Gel bizden abi, neredesin? Bizden gel.
Diğer taraftayım.
Yunus abi gel.
Gel Mehmet abi gel.
Bir dakika.
Geliyorum.
Oynadık biz.
Arkaya çekiyorum ben.
Geldim.
Kovalayacağım size. Size kovalayacağım.
Yunus abi dur burada.
Çatıda burada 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 Yunus abi gel. Yunus abi tarafa.
Helal sana.
Abi fişeğe bak abi. Gene mi araç geldi lan?
Yo yo bu şey burada.
Yok. Bir şey diyeceğim, fişeği alın hemen çıkak arada kalmadan.
Marked a location.
Bence de. Şu canımı bir basayım. Şimdi bir ekip gelir abi.
Bas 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 bas.
Bas abi.
Mermiye gitmeyelim yani.
Bir şey de bak abime.
Kırık üç kask var alacaksanız.
Ne yok lazım değil.
A V M severiz.
Bunların öbür lootları nerede ya?
Topun var mı abi?
sekizim var.
Açık lan. Medo açık.
Yok kapalı ya. Boş ama ya, adam yok orada.
Kasmıyor ya.
Daha demin de öyle oldu da iki kişi, iki kişi, üç kişi çıktı oradan. Hatırlıyor musun?
Toros alsana.
Şey düştüğünde, drop düştüğünde.
Hmm.
Aa drop attı, yeni drop attı şurada.
Watch out.
O Toros önümüzde bir şey de var ya.
Roba gideyim mi? Gitmeye gerek yok. Şöyle araç arayalım ya.
Sen bil.
Bence de ya. Fightlara. Ya
Orada kimse yoktur
Ya.
bunlar nerede vuruyor birbirini ya?
şu an. Ben de anlamıyorum ki abi ya.
O geldiğimiz yere gitsene, belki oradan gelir o Toros'u.
Gideceğim gideceğim.
Şu evler belki kastı. İyi kastı.
Atıyor.
İyi kastı. Aa önümüzde önümüzde.
Açık açık. Aa Ömer.
Döneceğim döneceğim.
Ay.
Çok iyi vurmuştum ona.
Devam et. Aha ses mi var? Evden ses geldi sanki ha.
Bir dakika bir dakika tamam. Buradan değil, arkada adamları.
Bilmiyorum.
Derede de olabilirler.
Devam et ya. Bura abi çok çim bir ya. Burada yatıyorlardır.
Ses vermiyor. Buradalar da ses vermiyorlar.
Belki tüneldeler.
Ömer böyle böyle boş.
Araç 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 sol sol araç. Çukura mı düştü, ne yaptı?
Nerede?
Çukura düştü herhalde ya.
Araç.
Öbür çukurda herhalde.
Ha orada orada.
Marked a location.
Aa geliyor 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 arkada.
Marked a location.
Gel aslanım, takip et.
Bakın bakın geliyor mu? Geliyorsa
Görükmüyor burada. Dur görükmüyor.
bin bin. Bin bin bin.
Yok durmuş herhalde.
Gördüm, bir dakika. Bir
Aha.
Vur abi kafasını.
dakika.
İndir abi, indir basak abi. Helal, bas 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 bas.
Bas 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 bas.
Bin abi bin abi.
Bekle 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 bir dakika.
Bir daha bir de.
Hadi. Dört kişiler oradan. Hırpalarız buradan, açıktalar.
Harbi mi?
Şurada açıktalar.
Beklesek mi, ne yapalım?
Şurada bak, şurada.
Enemies ahead.
Yunus abi hırpalasın, durdurmadı abi.
Bir dakika, bir dakika.
O- Oldukları yerde duruyorlar şimdi.
Abi benzini bassana.
Basayım.
Helal.
Helal.
Bas şimdi, bas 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 bas.
Şimdi
İki baygın.
Bas bas bas.
neredeler işaret?
Tam şu dümdüz git samanın orada bak.
Enemies ahead.
Aracın az solu.
Watch out.
Çok az solu.
Aracı göremiyorum. Aha gördüm.
Önümüz.
Az sağlı duracağım
Dikkatli ol.
Enemies ahead.
bak. Az sağlı duracağım, ona göre sprey deyin.
Tek kolunuza sağlık.
Evlerine bir bakacağım.
Tamam. Çünkü herkes şeye geçecek ya, pusa, pusacak ya. Araçta bulamayız.
Basıyor.
Kasıyor buralar. Bence kuari dolu ya.
Daha hepsi.
Şu ev mi?
Ah.
Şu eve
Drop.
Enemies ahead.
drop düştü.
Buraya duracağım abi.
Burada.
Oradan kuaraya çıkarız ya.
Aynen.
Yunus abi tazele her şeyini.
Sıfır. Alın siz abi.
Çek abi.
Bana, bana ateş edemiyorlar abi.
sekiz ise.
Ben buz tazeliyorum.
Tamam.
Kuaraya çıkalım.
Burada burada burada.
Marked a
İşaret.
Nerede nerede Mevlüt?
location.
Kuari yukarı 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 yukarı. Abi gelin araçla sağa çıkalım. Gelin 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 gelin.
Aa önümde Yunus abi.
Oğlum
Şurada burada.
Bir dakika.
Watch out.
rastgele rastgele baktım ya.
Ömer.
Tamam çık.
Yunus, Yunus abi gel gel, bunun aynısı. Abi aracı boş ver, gel gel.
Watch out.
Bak
Dur geldim Ömer.
Oyna oy.
olduğu yerde duruyor. A V M'yi vur şunu
Oyna abi.
Geldim kardeşim.
kafasına bak, tam şurada kafasına vur şunu.
Tamam bekle. Bekle bekle, bir görmüyorum daha.
Tamam.
Ön, önümüz şeymiş ya.
Gel gel abi bu
Ses Ömer biraz sakin abi. Biraz sakin.
Tamam. Tepeye gidiyor. Fazla bilgisi yok bunun ya.
Watch out.
Lan oğlum kaçtı ya adam.
Kaçtı mı?
Bir A V M yedi.
<laughs> Gel gel.
Yukarı doğru.
Burada aa, aa burada burada.
Nerede?
Marked a location.
Yeşilli yeşilli. Ha bunlar yeşilli.
Tamam, sağdan açılıyorum Ömer'le.
Heti var, heti var, heti var. Heti var abi onun.
Çok iyi, çok iyi.
Sağdan bir açılıyorum.
Yunus abi yanımda oyna. Abi gelin birleşsenize Mehmet abi. Aa Yunus abi önümde bak, gördün onu.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oyna abi, yanındayım.
Siz orada oynayın.
Bir baygın, onun arkasında biri daha var.
Helal abi.
Bekle, kayıya geçiyordu.
Geldi. Geldi abi.
Abi oyna.
Medu dikkat et Medu.
Oyna oyna. Bizle oyna.
Önünde yatıyor, önünde yatıyor.
Oynadım, oynadım ben Yunus abi.
Marked a location.
Bekle.
Bekle bakıyorum.
Ömer.
Abi Yunus abi ön ön.
Marked a location.
Yunus abi. Şurada şurada.
Watch out!
Bir dakika Ömer.
Aa.
Yunus abi geldi burada.
Watch out!
Ömer biraz bekleyin, arkadan dolaşacağım ben.
Lan vur vur vur.
Ömer ne yapıyorsun Ömer?
Enemies ahead!
Adam adam adam.
Abi Yunus abiye salıyorum. Yanımıza gel.
Aa buradaymış abi.
Marked a location.
Mevlüt abi.
Dedim ya önünde diye.
Bomba.
Geliyor bana geliyor. Çıkın vurun şunu biriniz.
Çık Ömer vur, çık Ömer vur.
Kamuflajlı.
Sen git Ömür, sen git Ömür.
Nerede?
Bitiriyor adam beni ya.
Mevlüt tut çat. Aa.
Yapma ya. Aa burada da var. Ya burada pusuyormuş ki bu ya.
Üç kişi bitirmedik mi bunlardan ya?
Mevlüt destekle. Destekle Mevlüt.
Geliyor. Size geliyor, size geliyor. Beni boş ver, size geliyor.
Ben bassaydım ya. Mevlüt ben basayım.
Bas bas abi, canını bas.
Abi darla şunlar gelmesin de darla.
Bayılma, bayılma.
Öbürü A K'li kaldı bir kamuflajlı.
Sana Yunus abi. Ya da biriniz.
Çok güzel.
Helal.
Helal kardeşim.
Ben alın abi.
Çok güzel, çok güzel.
Hayır hayır var daha.
Var mı?
Önünde abi Ömer. Helal be.
Helal. Çok iyi. Abi Mevlüt abi,
Neredesin lan Ömer?
Can fullleyin, can fullleyin.
Mevlüt abi.
Ömer düşüyor.
Ömer, ana Ömer pardon abim vallahi unuttum ben seni.
Mevlüt abi duymuyor musun Mevlüt abi?
Heyecandan unuttum ya.
Bayılmadı.
Neyse sıkıntı yok, devam devam devam.
Sağ ol.
Mevlüt abi sen niye tek gittin oraya öyle ya?
Abim arkasından dolaşayım dedim. Ben sizi ilerliyor zannettim. Bir de orada, orada takılmışsınız ya.
Medu'cum am ben sana dedim ya yukarıda
Aa, işte.
Ve
orada adam var kamuflaj yatıyor diye.
ne sıkıntı yok ya.
Devam devam, sıkıntı yok.
Adam kalmadı zaten ya. Yunus abi hepsini vuruyor abi.
Aynen. Abi adam kral ya, vurmaz mı?
Şu dipçik var mı arkadaşlarda ya?
Bakalım abi varsa.
Hemen çıkalım ama aracımızda.
Üçüncüler orada pusmuş ya. Hiç görmedim bile onu. Mehmet abi giderken beni vurdu.
Abi hiçbir yere, hiçbir yere çıkmayın. Ön hangarlara doğru ilerleyin. Alan o tarafta. Tepeden oynayın. A V M var zaten.
Diyorsun ki öttür A V M'yi.
Yani abi.
Abi öttüreceksin abi.
Biraz uzak fight yap.
Oy Groza. Bu yakın temas.
Groza'yı çek çek çek.
Groza'yı almam lazım benim. Yakın temas çünkü bundan sonra her şey. Aha.
Sıktı. Evet, senin
Bak dediğim yer.
Ha orada abi gördüm.
dediğin taraf.
İşaret attığım yer.
Tam bir info.
Bak abi işaretlemiyorum, kaçamadım ki.
Hiç sıkmadan al- alana geçin abi.
Şurada.
Marked a
Gördüm.
Hiç sıkma.
location.
Şu taraf. Şu tepe.
Enemies ahead!
Abi o tepenin arkasında
Ne diyorsunuz abi?
Bekle.
ya.
Bekle. Bak, bir bakar mısın kardeşim?
Tamam sık sık oraya, sık oraya, sık oraya abi. Sık.
Oğlum ben görmüyorum ki.
Abi ben de gözüktü de. Bak solunda kırmızılı. He. Helal be.
Allah. Bu, bu da abi Mela.
Evet. Kamuflajlı da A V M'li.
Marked a
Şurada
Bir şey diyeceğim,
location.
ya.
alana mı geçelim, ne yapalım?
Alana
Marked
Alana geçelim bence.
geçin. Bence
a location.
Bunlar bunlar
alana geçin.
Sislediler.
Önünü, önünü tutalım onların, önünü
aynen aynen.
Enemies ahead.
tutalım.
Aynen.
Hih.
Hayır hayır Mevlüt abi.
Çok pardon, çok pardon. Piklememem lazımdı.
Pikliyor.
Yunus abi aracı hangarın arka tarafına çekebilir mi? Alana gidebilecek şekilde.
Yunus abi pikliyor.
Mehmet abi bir rota atsana bize ya.
Yunus abi gel, onlar pastalar abi, gel abi.
Dur abi bir saniye. Şuradan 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 girin alana şuraya doğru bak.
Geldim abi, geldim.
Tam şuraya.
Evlere gireyim mi? Tamam.
Gel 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 gel. Çabuk gel.
Şuradan gidin bak şuradan şuradan.
Yunus abi sağdan abi. Şuradan.
Watch out.
Aşağı in. Evler var abi sağda. Drop'un olduğu yerde. Oraya bas. Sendeyiz.
Evler alın sağ sağ evler Ömer şuraya.
Dur dur
Ha?
Sağ mı?
biraz açılış yapıyorum.
Şurası.
Abi orada dolu, orada dolu.
Oradan da sıkan var çünkü.
Önümüzde adam var.
He.
Canı çok az, canı çok az.
Lambosi, Lambosi.
Solda solda.
Yunus abi gel gel gel.
Solda. Gördüm gördüm bir dakika.
Mevlüt abi gelebiliyor mu? Risk atma, risk atma, baygın var. Mevlüt abi gel abi.
Araç geldi.
Aa bastılar.
Lan.
Yunus abi arkanda adam mı var?
Sağına dikkat Yunus abi.
Vurdu beni.
Hayır ya. Yunus abi arkan durdu.
Lan salak.
Yunus abi kulübeye gir, kulübeye gir, durdular. Ben ölebilirim büyük ihtimal.
Bir kişiye hiç durmayacaktınız abi ya. Devam edecektiniz.
İşte.
Ömer. Nerede bunlar?
Aa buradalar ya, önümdeler.
Gördüm Ömer. Gördüm.
Gördün abi.
Gördüm.
Sen risk yapma Yunus abi, kal biraz.
Ömer ara arabanı oraya bombalayabilir mi?
Yok abi, bir tane bomba kaldı, onu da şeye saklıyorum. Bir olay olduğuna. Şu arka gelecek ya, şura.
Watch out.
Yunus abi gördün onu. Dikkat et.
Soldan geliyor biri.
Yunus abi bence orayı boş ver abi ya. Yunus abi orayı boş ver. Hmm.
Abi ben o tarafı sokmamam lazım.
Yunus abi kulübeye gel abi, burada bak buradalar. Sen oradan görürler. Ön üstümde. Kardeşim ne yapıyorsunuz? Gelecekseniz gelin artık ya.
Na, alanda ya, sizi bekliyorlar.
Yesinler abi birbirlerini kardeşim. Önümde iki kişi gördüm.
Gir Ömer. Abi önümde bak abi.
Bekle. Aha gördüm lan gördüm.
Bayıldı, bayıldı o, bayıldı abi o.
Bitti mi abi orası?
Bura bitti kardeşim. Karşısı var.
Tamam.
Bir de ayrı bir kişi var derken.
Abi orada abi.
Yalan söyleme, oradan ayrılman lazım ha. Oradan ayrılman lazım. Adamlar oraya tarıyor.
Sağında abi, sağında şeydi.
Abi sessiz olun abi, bırakın.
Abi.
Yapma.
Estağfurullah. Abi şurada da bir kişi var.
Şeyin arkasında herhalde ya.
O beni çıldırttı biliyor musun?
Çıkma Yunus abi, çıkma oradan çıkma. Ömer aracın oraya gel Ömer.
Abi oraya gideceğim, şu mantı bir kıpırdamadı ki orada.
Bir sislesene.
Sis yok ki abi. Dur dur.
Az sollu gel Ömer.
Ulan şuradan bir kalkarsak var ya. Ömer sis bırakıyorum, hemen sis at. Lan bomba.
Hayır. Hayır.
Yapma be kardeşim be.
Güzel güzel güzel.
Üçüncü olduk.
Neyse güzel maçtı. Elinize sağlık.
Eyvallah abi sen de.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.